Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir seriye dönüştürebileceğim sen hangi futbolcusun testi yapacağız. Hiç oyalanmadan başlayalım. Hemen şuraya büyütelim.
Futbolu seviyor musun? Eğer seviyorsan hayranı olduğun bir futbolcu da vardır. Peki ama sen hangi futbolcusun? Bunu merak ediyor musun? Eğer ki cevabın evetse seni bu eğlenceli testi çözmeye davet ediyoruz. 10 sorudan oluşan testimizde verdiğin her bir cevabın bir değeri bulunmakta. Bu yüzden de verdiğin cevapların puanlarını bir kenara yazarak gitmeni öneriyoruz. En sonda kenara yazdığın puanlar senin hangi futbolcu olduğunu açık.
Şuraya geçelim. Birinci soru.
Senin için futbolda en önemli şey nedir? Gol, takım çalışması, güçlü defans,
Hız ve fedakarlık benim için takım çalışması arkadaşlar.
hız, fedakarlık. Cevabını düşünmen için sana verdiğimiz süre başladı.
Paslaşarak daha kolay yenebilirsiniz.
Eğer senin için futbolda en önemli şey golse 30 puan, takım çalışmasıysa 50 puan, güçlü defanssa 20 puan, hızsa 10 puan ve son olarak fedakarlıksa 40 puanı bir kenara yazabilirsin.
Siz de biz de yapabilirsiniz. 50. Arkadaşlar siz de kopya çekmeyin. Videoyu durdurup yapın.
Peki bir takımda en önem verdiğin şey nedir? Defans, orta saha, kanatlar, hücum, kaleci.
Arkadaşlar hücum.
Önem verdiğin nokta defanssa 30 puan, orta saha ise 40 puan, kanatlarsa 20 puan, hücumsa 50 puan, kaleci ise 10 puanı bir önceki puanına ekleyebilirsin.
Tekrar 50 aldık. Ve size söyleyeyim, ben bu videoyu hiç izlemedim hayatımda. İzlediysem de hatırlamıyorum.
Peki arkadaşların seni nasıl tanımlar? Otoriter, sadık, agresif, anlayışsız, yardımsever.
Ben genellikle agresifim arkadaşlar.
Otoriterse 30 puan, sadıksa 20 puan, agresifse 50 puan, anlayışsızsa 40 puan, yardımseverse de 10 puanı toplam puanınıza ekleyin.
Arkadaşlar ne yalan söyleyeyim, şansıma hepsi.
Sana hakaret edenlere karşı tavrın ne olur? Umursamam, devam ederim, çılgına dönerim, en iyi performansımla veririm, ben de onlara hakaret ederim, üzülürüm ama bir şey de yapamam.
En iyi performansımla veririm.
Cevabı düşünmen için sana verdiğim süre başladı.
Birisi bana laf atarsa futbolda onu maça çağırırım.
Cevabın A ise 30 puan, B şıkkı ise 20, C şıkkı ise 40, D şıkkı ise 50, eğer E şıkkıysa da 10 puanı toplam puanına ekle. Peki futbolda oynamaktan zevk aldığın favori stilin nedir? Yeteneklerim doğrultusunda oynarım, gol atmak üzerine oynarım, tiki taka, kısa paslar, verkaçlar yaparım, kontra atak oynarım, sıkı savunma yaparım. Soruya vereceğin cevabı düşünmen için sana verdiğimiz süre başladı.
Yeteneklerim doğrultusunda oynarım.
Şıkkıysa 30 puan, C şıkkıysa 40 puan, D şıkkıysa 20 puan ve son olarak da E şıkkıysa 10 puanı toplam puanlarınıza ekleyin.
50 puan.
Diyelim yönettiğin veya oynadığın takım beklentilerini karşılamadı. Tepkin ne olur? Onları yüreklendiririm, sessiz kalır zamana bırakırdım, birini iyice azarlardım, yapabileceğim hiçbir şey yok, kötü oyundan kendime düşen mesajı alırdım.
Onlara yüreklendirirdim. Yapabiliriz falan dersek onların da morali düzelebilir bence.
Cevabın A şıkkıysa 40, B ise 20, C ise 50, D ise 30 ve son olarak da E şıkkıysa 10 puanı toplam puanına ekle.
40. Birisini niye azarlayayım ki ben?
Yorucu antrenmanlardan ve maçlardan sonra nasıl dinlenirdin? Sessiz ve sakin bir adada dinlenirdim. Evde ailemle dinlenirdim. Bir kulüp veya parti tam da aradığım şey. Sanırım arkadaşlarımla takılırdım, ibadet ederdim.
Arkadaşlar A, B ya da D. Ben B diyorum. Çünkü futbolda benim de sınıf arkadaşım var. Onunla da geçiriyorum. Ama genellikle B.
A 50 puan, B 30 puan, C 20 puan, D 40 puan ve son olarak da E şıkkı 10 puan. Puanlarınızı toplamaya devam edin. Peki seni en iyi tanımlayan kelimeler hangi şıkta yer almakta? Sahada fazla dikkat çekmeyen, risk almayan, güvenli şekilde oynayan, isabetli şut atan, takım kaptanı, maçın adamı.
Ben fazla risk almam arkadaşlar. Sıkıştığım gibi pası çakarım. Veya elimden geldiğince çalım yaparım.
A 20, B 10, C 40, D 50 ve son olarak da E şıkkı 30 puan değerinde.
10.
Peki nasıl bir lider olduğunu düşünüyorsun? İnsanlara emir veren, yumuşak, yüreklendirici, azimli ve örnek, kendine adamış ama bazen de sert olabilen, önerilere açık.
Azimli ve örnek. Azimli ve örnek. Örnek olmazsan o takım batabilir arkadaşlar.
Cevabın A şıkkıysa 50, B şıkkıysa 10, C şıkkıysa 40, D şıkkıysa 30 ve son olarak E şıkkıysa 20 puanı toplam puanınıza ekleyin.
40.
Son olarak senin gol sevincin nasıl bir şey? Akrobatik bir şeyler, kollarımı açarım, aptalca bir şeyler, rakiplerime karşı bir hareket, E hiçbiri.
Hiçbiri.
Eğer soruya cevabın A ise 40, B ise 30, C ise 20, D ise 50 ve son olarak da E şıkkı ise 10 puanı toplam puanına ekle.
10.
Tüm soruları eksiksiz bir şekilde cevaplandırdıktan ve puanları topladıktan sonra
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yalan söylemem. Dürüst bir şekilde onlarımı, 30'larımı, 40'larımı, her şeyimi yazdım gördüğünüz gibi. Şimdi toplayalım. Arkadaşlar bunların hepsi 0, direktman yazalım. 50, 100, 150, 190. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Topladıktan sonra hemen başla. Arkadaşlar yaptım. Sonucum 370 çıktı. Şimdi başlatalım bakalım hangi futbolcuyuz.
cevaplandırdıktan ve puanları topladıktan sonra geldik senin hangi futbolcu olduğunu öğrenmeye. Eğer test sonucunda toplam puanın 100 ile 150 arasındaysa sen kesinlikle Gareth Bale'sın. Yani sen ayaklarındaki o mucizevi yeteneğin gayet farkındasın ve her defasında da bu hayran bırakan yeteneği ortaya çıkarmak için elinden gelen her şeyi iyi değerlendiriyorsun. Ama kimi zaman elinde olmayan sebeplerden dolayı komik hatalar da yapmaktasın. Eğer test sonucunda toplam puanın 160 ile 200 arasındaysa sen kesinlikle Mesut Özil'sin.
Mesut Özil.
Yani asla bencil değilsin ve tam bir takım oyuncususun. En zor durumlarda bile doğuştan gelen yeteneğin ve zekanla tam zamanında müdahaleler yapıp hem takımını hem de kendini kurtarmaktasın. Eğer test sonucunda toplam puanın 210 ile 270 arasındaysa sen kesinlikle Neymar da Silva'sın. Kısacası sen çok yetenekli olduğunu biliyorsun fakat her zaman sınırlarını zorlayıp daha farklı ve görülmemiş şeyler yapmayı da sevmektesin. Senin en büyük motivasyonun seni çılgınlar gibi alkışlayan ve ismini bağıran tribünler.
<laughs>
Eğer test sonucunda toplam puanın 280 ile 350 arasındaysa sen kesinlikle Cristiano Ronaldo'sun.
370 be. Ronaldo'yu kaçırdık arkadaşlar.
Ronaldo olmak elbette kolay değil. Bu yüzden sen çok çalışkan ve azimli birisin. Bastırılamayacak şekilde en iyi olmaya odaklı bir kişiliğin var ve bu sebeple kimi zaman insanlar senin bencil olduğunu da düşünmektedir.
Yazık bana arkadaşlar. Demek ki şimdi de Messi çıkacak.
Eğer test sonucunda toplam puanın 360 ile 430 arasındaysa sen kesinlikle Lionel Messi'sin.
Arkadaşlar ben Messi'yim.
İnsanlar senin her yaptığın işte bir üstad olduğunun farkında. Bunun yanında iyi bir takım oyuncusu olmandan ziyade de iyi bir takım kurucusun. Bu özelliğinden ve sorumluluk sahibi olmandan dolayı başta takım arkadaşların olmak üzere rakip takımdakiler bile yaptıklarını saygıyla izlemektedir.
Wow. Bundan iyisi var mı?
Eğer test sonucunda toplam puanın 440 ile 500 arasındaysa sen kesinlikle Luis Suarez'sin.
Luis Suarez.
Tıpkı Suarez gibi sen de tutku ve zaferle hareket ediyorsun. İçinde bir canavar var ve sen bu canavarı dışarıya çıkartmaktan asla çekinmiyorsun. Belki de seni başarılı kılan bu içindeki tutkulu canavar. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da yeni bulmacaları çözmek için karşıdaki videolardan birini seçebilirsin.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Kendine güvendiğin videoları seç ve soruları çözmeye başla.
Hepinizi seviyorum. Bay bay.